Yunus,
Emredin kumandanım.
emredersem istediğim şeyi yapacak mısın?
Hayır kumandanım.
Sen nasıl bir askersin çavuş? Vazifen kumandanına itaat etmektir senin.
Diğer vazifem de onu korumaktır yüzbaşım.
Kumandanın çok acı çekiyorsa çavuş. Yunus, bu şekilde çok zor. Bir ömür boyu böyle başkasına muhtaç yaşayamam. Senden sadece silah istiyorum çavuş. Gerisine karışma.
O silahı size verirsem tetiği de ben çekmiş olurum kumandanım. Ben de bu acıyla yaşayamam.
Sana sivil kıyafetler getirdim. Bir haftaya kadar ayağa kalkarsın nasıl olsa. Birlikte gezintiye çıkarız.
Nazlı geldi mi?
Geldi odasında.
Sen iyisin ya inşallah.
Ablamlar için üzülüyorum. Üzülmekten başka da bir şey gelmiyor elimden. Feraye Hanım, Cemal abinin saati iyi değil mi?
İyi tabii, neden soruyorsun?
Nazlı ablam biraz keyifsizdi de üzgün görünüyordu.
Dün gece refakatte kaldı değil mi yüzbaşının yanında?
Hı hı.
Yoksa öğrendi mi?
Neyi?
Hekim bey çok ziyaret istemiyor da.
Ha, ona sıkılmıştır belki de canı.
Belki, belki de değil. Ben nasılsın diye sorayım Nazlı'ya.
Bunu da yolda bana lazım olabilir.
Uyumuyorsun değil mi?
Birazdan yatacağım. Gelsenize.
Çok şükür yüzbaşının sıhhati fevkalade.
Sizin sayenizde. Yakında sapasağlam ayağa kalkar.
Biliyor musun? Benim kocam şimdi başkasıyla evli.
Öyle mi? Çok üzüldüm.
Çok ağladım. Her gece. Hani beni seviyordu diye öfke duydum. Yaşıyordum ama aynı zamanda ölmüştüm. Sonra öfkem gitti, acım gitti, ağlamak, üzülmek hepsi gitti. Ne kaldı geriye biliyor musun?
Ne kaldı?
Sevgi. Sevgi hep devam ediyor.
Onu da bitirmek lazım.
Mümkün mü? Akıl der git kalbimden. Kalp der sana ne, o benim derdim. Hani derler ya gönül ferman dinlemez. Ah, ah. Sen de yüzbaşıyı silemezsin kalbinden.
Anladınız demek.
Ben kör müyüm? Ameliyatta öyle bakıyordum ki ona. Belki de senin sevginle hayata döndü.
Başkasıyla evlenecekmiş.
Ama aşkı sende ve hep sende kalacak. Allah rahatlık versin.